Evet canlarım, hepinize yeniden merhabalar demek istiyorum ve hayırlı pazarlar. İnşallah iyisinizdir. Çok şükür bizler tefekkürlerimize, okumalarımıza devam ediyoruz. Ölümün ne zaman geleceği belli değil. Zaman algısıyla yaşıyoruz ve ne hal üzere ölürsek o hal üzere dirileceğimize göre listelerde boğulmadan ve sürekli patinaj yapmadan belki de bilinç seviyemizi yükseltmenin, tefekkürlerimize derinleşmenin yolunu aramamız gerekiyor ki kader gayrete aşıktır biliyorsunuz. Bugün inşallah kısaca sizlerle neden en aşağı seviyede mutmainneye gelen kurtulur ifadesi sürekli olarak tasavvuf kitaplarında geçer. Bunun üzerine kısa bir okuma yapalım istedim beraberce. Şimdi kendi beden toprağımızda hüviyete dair, yani zata dönük olarak ne var? Ve biz o var olanı açığa çıkartmak üzere yola düşüyoruz ki üzerinize yedi yol yarattık buyuruyor Allah-u Teala. Bu manaların içerisine biraz daha girerek, belki de derinleşerek kısa bir okuma yaparsak farklı pencerelerden bir aydınlanma yaşarız ve inşallah daha derin tefekkürlere dalarız diye düşündüm. Biliyorsunuz bizim çıkış noktamız en mükerrem şekilde cehale kılınan insan makamı ya da boyutu diyebiliriz ki orası sekizinci cennet boyutuydu. Ve burada hüviyete dair olan ruh ve Kadir isminin açılımı olan kudret boyutu var. Ve bütün isim ve sıfatlar burada erik halde, karışık halde, hatta biz çorba olarak tanımlıyoruz onu. Birbirlerine üstünlükleri yok. Hiçbir şekilde birbirinden ayrılıkları yok. Hepsi bir bütün şeklinde bulunuyor. Yani o tüm mel görüntünün içerisinde ayrılık yok. Erik halde hepsi birlikte. Dikkat edin canlar. Kısacası bu inanılmaz birliktelik, yani vahidiyet boyutu ruhla da bağlantılı tanımlanmış ve ruhu azam denmiş. Yani o vahidiyet boyutu içerisinde erik halde bulunan bütün isim ve sıfatların zahirde, arşın altında açığa çıkabilecek bütün konumlarını var edecek, zuhura getirecek, hayatiyet verecek olan kaynak o tek ruh canlar. Bölünme, parçalanma olmadan. Niye böyle bir giriş yaptım? Bu ruhun normalde bölünmesi, parçalanması mümkün değil. Eğer vahidiyet boyutu itibariyle değerlendirecek olsaydınız ve bir şekilde bu deryada, yani bu vahidiyet deryasında bir çalkalanma olsa ve bir bozulma yaşansa, Ve o ruh o boyut sınırlarının dışına taşsa mesela ne olur? Kendini ayrı, dışarıda canlılık, varlık sahibi bir kişi olarak görür. Bir kimse olarak görmeye başlar. İşte Adem olma durumuyla Adem olarak düşme durumu arasında bu anlattıklarımla bağlantılı bir mana var. Şimdi düşünün, öyle bütünsel, öyle tümel, öyle tekil anlamda bir ruh, öyle bir bilinç hayal edin. Ve sonra da bu boyutundan kopup oranın dışında bir hayalin içerisinde belki, ki kendisi de gerçekte yokluk aynası. Dikkat edin, yokluk aynası. Çünkü zatı yanında ilk yaratılan nur, ilk yaratılan akıl, ilk yaratılan ruh aynı zamanda. Böyleyken hal, bir de düşünün, Adem olma durumuna düşüyorsunuz ve o bütünlükten koptuğunuzda bir zan oluşması kaçınılmaz değil mi az önce ifade ettiğimiz mana üzere? Peki delilikle suçlanan birçok birim bu düşüşü fark edip birimsel kayıtlardan çıkıp kimselerin yahut da kişilerin özdeşleştiği, kayıtlandığı yahut da doğru yanlış olarak tanımladığı bir sürü davranışın dışında, halin dışında, duygunun dışında, düşüncenin dışında özgün ve özgür hale geldiğinde delilikle suçlanmıyor mu? Şimdi samimiyetle bakmanızı istiyorum. Perdelendiğiniz zihinsel bakışla, bu bedenim zannıyla, bu kişiyim zannıyla o bütünlüğü perdeliyorsunuz ve kendinizi unutmuşsunuz. Ayşe, Ali, Veli zannına düşmüşsünüz. Sonra da bir de bu zandan çıkıp kendine gelenlere deli etiketi vuruyorsunuz. Asıl deli kim? İşte Hazreti Adem aynıyla bu düşüşü yaşadı canlar. Ademken o cennet boyutu yaşamında, yeryüzünde ama yaşarken ve onun halifesi olma durumundayken o düşüşle beraber ne oldu? Adem oldu. Peki bu Adem oluş aslında bir eksiklik mi? Yani sürekli olarak mürşidi olmayanın mürşidi şeytandır diyoruz yani. Bir seyir muradı var ve bir şahitlik isteniyor. Ve bütün renklere o şahitlik isteniyor. Gökkuşağındaki bütün renklere yahut da kendimizdeki bütün bilinç renklerine.
E bunun olabilmesi nasıl mümkün olacak? Elbette şeyleri görmemize vesile olan şeytan vesilesiyle olacak bu. Kısacası yasak ağacın meyvesinin yenmesi bir yerde zorunluydu. O yüzden Adem'in, dikkat edin, Adem'in o toprak yapısına, o su ve topraktan karılmış olan mayasına ne oldu? Ateş ve su dahil oldu. Ne diyoruz biz kendi bünyemizdeki elementlere? Hatta burçlar da bu şekilde zaten oluşuyor. Ateş, hava, su ve toprak. Alın size şeytani bilinçle karışık rahmani bilinç. Nasıl arş altındaki alemlerde Rahman'la şeytanın savaş alanı varsa, Firavun ve Musa, İbrahim ve Nemrut da diyebilirsiniz, fark etmez. Aynıyla bu sizin beden arzınızda da mevcut bu. Ve her dem bu çekişme yaşanıyor. Ve bunun oluşu kesinlikle ve de kesinlikle zorunluydu. Şöyle bakalım. Hazreti Adem, Rahmani nefesin üfürüldüğü inanılmaz bir varlık alanıydı. Zati sırrı taşıyordu. O kudret dolu ruhu bünyesinde barındırıyordu. Peki tamamıyla Adem olarak varlık sahasında olsaydı, yani yeryüzünde olsaydı hiç olarak yaşıyor olacaktı. Bu durumda ne olurdu? Bütün isimler, özellikle zata dönük isimlerin seyri yahut da müşahedesi mümkün olabilir miydi? Çünkü her bilinç kendi bulunduğu düzlemden alemi seyreder ve deneyimler. Seyredeni kendisi zannediyor olsa bile oradan seyreden aynı bir olandır. Konuyu biraz fazla dağıttık biliyorum. Şimdi inşallah neden asgari mutmainneye gelen kurtulur? Yani mutmainnenin altında olan bilinç düzeylerinde bir birim varlık sahasına yer alırsa ona felah bulmuş denmiyormuş. Bunun nedeni nedir acaba? Biliyorsunuz şeytani bilinç Hazreti Adem'e ne yapıyor? Vesvese veriyor ve onu yasak ağaca yönlendiriyor ki Kur'an-ı Kerim'de yasak ağaç yahut da sonsuzluk ağacı olarak tanımlanmış bu ağaç. İncil'e baktığımız zamansa bu ağaç elma ağacı canlar. Eğer biz Tevrat'a bakacak olursak orada da Aden bahçesinde cennetin ortasında bulunan iki ağaçtan biri olarak tanımlanmış ki hayat ağacı biri, diğeri ise bilgi ağacı. E, bilgi ağacını biz daha önceki videolarımızda ifade etmeye çalıştık. İyi ve kötüyü bilme ağacı dedik ona.
Canlar, o kadar açık ki aslında her şey. Niye elma kullanılsın meyve olarak ve metafor olarak? Yasak elmayı yemek ve düşmek. Ademken Adem olup düşmek. Elmanın şekline bakmamız yeterli ki sevgili Şakir Yıldız Yol kitabında bunu çok güzel ifade ediyor. Baktığınızda üst kısmında göbek deliğine benzer bir yer var, sapının olduğu kısım. En alt kısmı da bizim kök çakradaki anüs bölgemize, yani dışkıladığımız bölgeye benziyor. Yani elma aslında bizdeki yersel alanı temsil ediyor canlar. Bedene dönük, kişiye dönük, egoya dönük, ben ve benim dediğimiz malikiyet hissiyle alemde dolaştığımız bilinç boyutlarımız bizim elma ile sembolize olunmuş ve göbek deliği ile kuyruk sokumu arasındaki bölge. Ve bu bölgede birim bilincini eğer aşikar ediyorsa, yani enerjisi göbek deliği ile kuyruk sokumu arasında sürekli dolaşıyorsa, o zaman o birimsel anlamda sahiplendiği o ruh ve nefsle ateş içindedir. Yersel alandadır, hapsolmuştur ve cehennemi yaşamaktadır aslında. Çünkü göbek bölgesi, daha önce videolarımızda bahsettik. Yecüc ve Mecüc'ün dikkat ederseniz fesat çıkarmasıyla birlikte Zülkarneyn aleyhisselam çift boynuz sahibi, dikkat edin. Dünya ve ahireti cem ediyor kendinde, yahut da zahir ve batını da diyebiliriz. Hemen göbek deliğinin üzerine aslında o demir kütleleriyle beraber erimiş bakırı dökerek ne yapıyor? Bir set yapıyor. İşte o setin olduğu yer tam da yersel alanla göksel alanın ayrıldığı o sınır. Yani madde ile mananın ayrıldığı sınır da diyebiliriz belki. Bu sınırın üzerine çıkabildiğimiz an yer yüzüne çıkmış oluyoruz canlar. Yerin üstüne, yerin yüzüne çıkmış oluyoruz. Bu sınırın altı da yerin altı. Yerin altı canlar. Dikkatli tefekkür edelim. Peki yedi yer ve yedi gökten bahsediyoruz değil mi? Demek ki yersel yedi katmanı aşan biri, atmosferin yedi tabakası diyoruz ya hani. Yer küreyi saran yedi kat atmosfer. Bununla ilgili de video yapmıştık daha önce. İşte o yersel yedi boyutu, yedi katı geçen birim atmosfer tabakalarını, dünyaya dair, yere dair atmosfer tabakalarını ancak böylelikle geçer ve ancak yeryüzüne o zaman ulaşmış olur canlar.
Ve yeryüzüne ulaştığınız an dördüncü bilinç boyutu olan kalp makamına siz yenice temas etmiş olursunuz. Ve işte ancak o zaman siz ay feleğine ulaşmışsınızdır ve Sırat köprüsü ay feleğinden itibaren kurulmaya başlar Satürn feleğine kadar. Yani Tarık feleğine kadar. Tarık yıldızı karanlığı delen yıldızdı. Karanlıktan tamamen çıkaran, aydınlanmanın tam anlamıyla yaşandığı. İşte asgari mutmainneye gelen o yüzden kurtulur. Tabii ki ben burada mutmainneye adım atmaktan ziyade mutmainnenin tam anlamıyla yaşanması, o birlik hissinin, biz hissinin, o Cebrail manayla birlikte aklı külün birimde faaliyete geçmesi ve birimsel olan bütün yanışları, bakış açılarını, kayıtlarını bertaraf etmesinden bahsediyorum. Yani hakkal yakin olarak kalp makamının hakkının verilmesinden bahsediyorum. Çünkü bu bilinç düzeyinin üzerinde daha raziye, marziye ve safiye bilinç boyutları var. Evet canlar, sohbetin başında ifade etmeye çalıştım. Boş durmak, nasıl zaman geçireceğimi bilemiyorum, çok sıkıldım gibi cümleler, aklı selime temas etmiş olan bir birimin söyleyeceği sözler olamaz. Her an çok değerli ki zaten dem bu demdir. Ama bu beden toprağındayken tarla hükmündeki bu dünyada ne ekip dikebilirseniz onunla ahir boyuta göçeceksiniz, geçeceksiniz. Çünkü ayet çok açık. Bu dünyada ama olan ahir boyutta da amadır. Kula çalışmasının dışında da hiçbir şey yoktur canlar. İnşallah uyanık olalım. İnşallah farkındalıkla her saniyemizin değerini bilelim. Evet canlar, sohbetimi burada sırlamak istiyorum. Ve hepinizi canı gönülden, en en derinlerimden, kendimden zerre kadar ayırmadan, ki bu zaten mümkün değil, çok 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 seviyorum. Selametle kalın inşallah.